Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, komşuda dikkat çeken gelişme yaşandı. Topraklarını Rusya'ya katıyorlar. Gürcistan'dan tek taraflı bağımsızlığını ilan eden ve Rusya'nın desteklediği Güney Osetya'da Moskova yönetimine katılmak için yapılması planlanan referandumla ilgili flash bir gelişme yaşandı. Gürcistan tek taraflı bağımsızlığını ilan eden ve Rusya'nın desteklediği Güney Osetya'da Rusya'ya doğudan katılmak için on yedi Temmuz'da referandum düzenlemesi kararı askıya alındı. Sözde Güney Osetya Devlet Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre yeni seçilen sözde devlet başkanı Ala Gogleyav'ın Güney Osetya'nın Rusya'ya katılması ile ilgili referandumun on yedi Temmuz'da yapılmasının askıya alınması için kararname imzaladığı bildirildi. Eski sözde devlet başkanı Anatoli Bibilov'un on üç Mayıs'ta imzaladığı kararnamenin belirsiz süreyle askıya alındığını kaydeden açıklama, söz konusu kararın önce Rus tarafıyla görüşülmesi amacıyla verildiği belirtildi. Bibilov'un imzaladığı kararnamede referandumla ilgili hukuki konularda bazı belirsizliklerin oluştuğuna dikkat çekilen açıklamada şunlar söylendi. İstişareler tamamlanana kadar Güney Osetya Cumhuriyeti Devlet Başkanı'nın on üç Mayıs iki bin yirmi iki tarihli Güney Osetya Cumhuriyeti'nde referandum çağrısı yapılmasına ilişkin kararname askıya alındığı ifadeleri kullanıldı. Gürcistan ordusuyla Rusya'nın desteklediği Abhazyalı ayrılıkçılar arasında doksan iki doksan üçte on üç ay boyunca savaş yaşanmıştı. Rusya ile Gürcistan arasında iki bin sekizde Güney Osetya Savaşı olarak bilinen çatışmalar çıkmış, savaşın arasında Rusya'nın desteklediği Abhazya ve Güney Osetya bölgeleri Gürcistan'dan tek taraflı bağımsızlığını ilan etmişti. Rusya iki bin sekizde bu iki bölgenin sözde bağımsızlığını tanımıştı. Gürcistan ise bu karşılıklı Rusya ile diplomatik ilişkilerini kesmişti.